Tahkikatı tamam mı?
Aramıza alacağımız
Tek yasa üzerine yapacağı yemin hepimizin.
Sonuç olarak Tombalacı Mehmet,
Nizam kardeşimizin bir
Cesareti takdire şayan.
Arkadaşlar gerekeni söyledi.
Buyur Laz Ziya.
Yakınlığımız yoktur. Öyle uzaktan
Konseyimizin kuralları
Diyeceğim o ki ketum
Burası Kurtlar Vadisi. Türkiye'nin bu karanlık ve puslu vadisinde bir yılda paylaşılan para şantaj ve haraçtan yüz milyon dolar. Kaçak insan ticaretinden iki yüz milyon dolar. Kumardan bir buçuk milyar dolar. Silah kaçakçılığından üç milyar dolar. Tahvil, bono, döviz ve borsa manipülasyonundan on milyar dolar. Uyuşturucu ticaretinden kırk milyar dolar. Kayıt dışı diğer gelirleriyle birlikte konseyin kontrol ettiği para yaklaşık yüz yirmi beş milyar dolar.
Testere bu alemdeki en gaddar adamdır. Bir tek adama boyun eğer, Kılıca. Onun haricinde hiç kimseyi tanımaz, hiç kimseye acımaz.
Lakabı niye Testere?
Anasını testereyle kesmiştir çünkü. Namını böyle salmıştır.
Kör testereyle keserim lan sizi.
Anasını kesen herkesi keser.
Karahanlı'nın buyruğudur. İstanbul bundan böyle senin. Sana bir aile kazandırıyorum. Babalığını layıkıyla yapacaksın. Artık tek başına bir güç değilsin.
Bak koçum. Sen kısa pantolonla ananı keserken ben üç bin kişiye racon kesiyordum. Benim bir yaramı, bir açığımı, bir düşkünlüğümü mü gördün ki? Bana saygısızlık edecek cüreti kendimde buldun.
Cüretim doğuştan. Saygım sonsuz. Yaptığımı söyle ki yapmadığımı bileyim.
Beni iyi tanı. Bana saygısızlık alemde bir defa yapılır.